Bir de ben sana söyleyeyim. Yani size destek olsunlar. Malatya'nın ticaretini ayağa kaldırmakla Malatya'yı ayağa kaldırmak.
İnşallah.
Ama hepinize Allah razı olsun. Hepinize böyle açmış, Malatya'yı sahipsiz bırakmadı.
Hamdolsun, hamdolsun. Çok şükür.
Hepimiz Malatya'ya sahip çıkmamız lazım.
İnşallah. Malatya'mız başka Malatya'mız yok ki.
Başka yok.
Bir eski Malatya var, bir bu Malatya var. <laughs> Allah razı olsun.
Abi görüşürüz. Yani şimdi bazıları söylüyor ki Malatya'nın sahibi yok. Malatya'nın sahibi Malatyalılar. Bizleriz. Hepimiz beraberiz. Yoksa dört tane seçilmiş insanla bunu gel sahip çık desen olmaz. Zaten adamlar piyasada yoklar. Ama burada Malatya'da oturan bak arkadaşlarımız yer açmış, güzel açmış. İlk günde böyle şey, Malatya'yı terk etmedik. Bütün esnafımıza ben teşekkür ediyorum. Devletimizde beklediğimiz tabii bize destek olması lazım. Esnafa destek olması lazım. Faizsiz bir kredi peşindeyiz. Kredi vermesi lazım. Biraz uzun vadeli vermesi lazım. Bu Bağkur, borç, Bağkur primlerini, girdileri çıktılar devletin almaması lazım. Çünkü en büyük darbeyi Malatya yedi. Kim ne söylerse söylesin. Ticarete ayağa kaldırmadan Malatya'ya ayağa kaldırılmaz mümkün değil. Ha, konut yine yapılsın ama şimdi konut yapıyorlar. Konutların altyapısı yok, bir şeysi yok üstüne. Ama çarşıyı bir an önce Malatya'nın çarşı kültürünü bozmadan yapmaları lazım. Herkes elinde geleni, üstüne düşeni yaparsa bu memleketi ayağa kaldırırız. Başta da her zaman söylediğim gibi ticareti ayağa kaldırmadan memleket ayağa kalkmaz.
Keşke vekiller de sizin gibi biraz uğraşsaydı.
Nasıl?
Hamdolsun keremine şükür.
Evet, Allah iyilik versin.
Çok şükür.
Fiyat iyi değil mi?
Selamünaleyküm.
Fiyatta şu anlık sıkıntı yok.
Biraz vatandaş olarak da ses çıkartmamız lazım. Yani, yani eskide diyor ağlamayan çocuğa mama vermez. Şimdi ağlamayan çocuğa mama verilmiyor ama hep beraber kırmada, dökmede şu memleketi ayağa kaldırmak için mücadele etmemiz lazım. Devletin Malatya'ya çok iyi bakması lazım. Şimdi Malatya yıkık değil, çökük bir şehir. Tamamen çökmüş, her tarafı gitmiş.